Lütfü Türkkan tabii ki yine hassasiyet göstermesi güzel. Yani alabildiğine hassasiyet göstersin. Alabildiğine özen göstersin. Her zaman bu tip açıklamaları yapsın. Bu çok hayatidir. Özellikle başta bulunan büyüğümüz Sayın Bahçeli bu konuda yeri göğü inletmesi lazım. Gece gündüz. Çünkü onun demeçleri her yerde yer alabiliyor. Yani biz halkımıza duyurabiliyoruz. İşte Amerika'ya duyuruyoruz. Think tank'lere şuraya buraya duyuruyoruz. Ama onun haber gücü daha yüksek oluyor. Yani bütün ajanslarda falan her yerde konuşması duyuluyor. Hakikaten Türkiye büyük bir belaya yaklaştırılmak isteniyor. Bizim geceli gündüzlü kükrememiz gerekir. Geceli gündüzlü. Türkiye'nin aslanlarla dolu olduğunu bilecek. Deccal. Deccaliyet bunu bilecek. Yani böyle bir şey yaptığında da aslanların pençesi altında kalacağını da bilecek. Kanunla, hukukla Türk ordusu yerle bir eder. Kahpeleri ve kalleşleri. Türk polisi de öyle. Yani onların pençesi çok yamandır. Bunu bilecek. Evet. Efendim. Tabii sırf Lütfü Türkkan'dan olmaz. Birkaç kişi demeç veriyor benim gördüğüm MHP'de. O bir profesör var.
Sinan Oğan var.
Sinan Hoca, o aslan o delikanlı maşallah. Lütfü Hoca var.
Evet.
O da yaman maşallah.
Yeniçeri var.
Yeniçeri var. Ama kardeşim MHP çok daha fazla insan var. Yani inim inim inlesinler. Değil mi? Yani çıkıp her konuda tabii merkezden izin alıyorlardır. Bir haber verdikleri bir yer vardır. Bir disiplin içinde hareket ediyorlardır. Gece gündüz kükresinler.
Evet, inşallah.
Büyük Birlik Partisi de öyle. Ve demeç versin, kendi sitelerinde yayınlasınlar, biz oradan alırız haberi, her yere duyururuz. Yani hani bizim ne gücümüz var demesinler.
Evet.
Türkiye'yi büyük belanın içine sokmaya kalkıyorlar. Yani işin hiç şakası yok.
Evet.
Çok büyük bir olay var. Açıkça söylüyorum. Özellikle bu Abdullah Öcalan'ın ve bütün katillerin salıverilmesi konusunda Deccal atağa geçmiş durumda. Asla müsaade etmeyiz.
İnşallah.
Bunu unutacaklar. Federasyon, meterasyon zaten bu zaten Türkiye'yi bölmek demek. Asla kabul etmeyiz. Yani yüz binlerce Mehmetçik bu yüzden kanını döktü.
Evet.
Bu yüzden Allah'a teslim oldular. Asla müsaade etmeyiz.
Bazıları karaktersiz, iradesini kaybetmiş, ahlaksız, alçak takımı ver kurtul kafasında. Namusunu da verir bu, haysiyetini de verir, şerefini de verir. Bunlar anasını da satar, süper ahlaksız adamlar. Bacısını da satar, her şeyi yapar bunlar. Yani cibiliyetsizin cibiliyetsizi, ahlaksızın ahlaksızı adamlar bunlar. Yani ver kurtul diyor, bitsin ya diyor. Peder adam. Ya salıverelim gitsin diyor. Bak diyorum ya, rahatça annesini bacısını da satar bunlar yani. Süper ahlaksız adamlar. Çok dikkatli olmak lazım. Yani süper karaktersiz insanlar var. Çok çok dikkat etmek lazım. Tayyip Hoca tek başına bunlara gücü yetmez. Başbakan da tek başına gücü yetmez. Milletçe desteklememiz lazım.
İnşallah, evet.
Çok dikkatli olmak lazım yani. Tayyip Hoca'yı seyrediyor adam oturduğu yerde. Yüz binlerce kişi karşısında seyretmen olur mu kardeşim? Yardımcı olacaksın. Bu konuda tek yürek, tek ses kükreyeceksin. Amerika kafayı çizdi, Amerikan derin devleti. İlla ki yapacağım diyor. Ya belanı arama dedim Amerika'ya. Bak zenci ayaklanması olur. Allah belanı verir, aklını başına al dedim. Allah onları uyardı.
Evet.
MHP'den millet çok şey bekliyor. MHP'nin tavrı çok atakla çok keskin olması lazım. Demeç üstüne demeç versinler. Her gün demeç verir. Her gün grup toplantısı açıklama yapılsın. Çekinecek bir şey yok. Sayın Kılıçdaroğlu da yeri göğü inletsin.
Evet.
Makul bir insan. Yani öyle katı bir insan değil.
Evet.
Ya Türkiye'nin bölünmesi şiddete karşı olacak bir insan. Ama ona da acayip bastırıyorlar. Çok iyi destek olmak lazım. Kılıçdaroğlu'nu da seyrediyor uzaktan. Ya Kılıçdaroğlu sen şunu yap, bunu yap. Ya kardeşim parti içerisinde yıkmaya çalışıyor adamı. Partinin kendi adamları yıkmaya çalışıyor.
Evet.
Bir an önce gitsin diyor, ben geleyim başa diyor. Ya kardeşim lider ikide bir değiştirilmez. Lider ikide bir değiştirilmez.
Tabii.
Bayağı kaliteli bir insan. Aklı başında seyit, nezaketli, lafını sözünü bilen bir insan. Gayet güzel bir lider elde etmişsin. İnönü'ye de benziyor.
Evet.
Maşallah. Ya bırak. Güzel faaliyet yapsın. Dindar, Allah'tan korkuyor, İslam'a, Kur'an'a sadık, sevgi dolu bir insan. Niye batırmaya çalışıyorsun ortalığı ya? Niye yıkmaya çalışıyorsun? Kendin de bir şey yaptığın yok. Yapana da müsaade etmiyorsun. Olmaz.